Evet canlar, az önce bir video paylaşmıştım. İnşallah o videoyu tamamlar nitelikte olması hasebiyle kısa bir okuma daha yapmak istedim. Şimdi bir kutsi hadiste Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Habibim, sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Habibim, sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yani felekleri ben yaratmazdım buyuruyor. Şimdi az önce videomuzda da bahsetmeye çalıştık zaten. O ehattır, o samettir ve tektir. İkinci bir varlık kabul etmiyor ki alemleri ilmiyle, ilminde ve ilminden var etmiştir. Defalarca videolarımızda anlatmaya gayret ettik. Belli bir hat içerisinde eğer hatlenmeyi başarabilirsek ve zata el uzatmazsak alemimizin nurla dolacağını ve cennet manalarını kuşanabileceğimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Aslında bu yaratım mikroda olduğu gibi aynen makro boyutta da bu şekilde gerçekleşiyor. Hadiste ne buyuruyor Allah-u Teala? Sen olmasaydın Habibim alemleri yaratmazdım. Çünkü olmasaydı zaten alemler var olamazdı. Çünkü zatı ateşti. Sıfat boyutunda o boyuta kaynaklık yapacak Muhammedi hakikat irsal oldu. O zaman ne oldu? Zati hakikat sırf sıfat olan bu alemden zatını çekmiş oldu. Biz bunu sürekli olarak beynin altındaki nokta metaforu üzerinden anlatmaya çalıştık. Beynin altındaki nokta Arapçada sıfırla bağlantılıdır. Sıfırın da içi boştur canlar. Kısacası o boşluk tüm kainatın oluşumuna vesiledir ki zaten beynin altındaki noktayım diyen Hazreti Ali'yi hatırlayalım. O ruh makamının sahibiydi. Ve o ruh, o can, o koku, o raya bütün alemlerin, bütün her zerrenin belki de varlığına kaynaklık etmektedir, can olmaktadır. Ama içi boş bir nokta canlar. Sıfır. Arapça alfabesinde bir nokta tabii ki. İşte o nokta normalde zati hakikatle içi dolu. Ama sıfat alemi olarak seyredilen bu alemin var olabilmesi için içinin zati hakikatten boş olması gerekiyor canlar, boş. O yüzden Kutsi hadiste Allah-u Teala sen olmasaydın alemleri yaratmazdım buyuruyor. Kısacası zati hakikatten, yani kendi zati hissedişinden boş olan bir alemi ilminde, hayalen belki de var etti. Başka türlü zaten mümkün değil. Çünkü o ehad, o samet dışında bir varlık kabul etmiyor zaten. Lütfen derinleşelim.
İşte aynayla, aynayla makro düzlemde olan bu gerçekliği kendi bedenimize taşıyacağız. Ve kendimizdeki o ben, benim diyen, sahiplenme güden, o zati boyuta temas eden o egosal tarafımızı arşın üzerine sabitleyeceğiz. Yani feleklerimizden uzak eyleyeceğiz. Her felekten, her renkten, her elbiseden öncelikle niye soyunuyoruz? Özdeşleştiğimiz her şeyden, her rolden dikkat ederseniz öncelikle soyunuyoruz, çıplak kalıyoruz ki sonrasında istediğimiz elbiseyi orada kayıtsız bir haldeyken, yani bir ben hissedişi olmadan renk renk giyelim, kuşanabilelim. O yüzden ancak fenayı yaşayan bekayı yaşayabilir. Yani ancak o birimler alemde her şeye, her birime hakkını verebilirler. İnşallah derin tefekkür eden canlar için güzel bir okuma oldu. İnşallah istifade edilir diyorum ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.